Evet arkadaşlar. Günlerden 25 Mayıs Salı, saat 7:25. Bundan önceki videoda bahçeye inmiştik. Yani hocanın bir arkadaşının bahçesiymiş. O burada kangal var bak. Tutarsa fena bak orada. Oo, bir sürü var. 3 tane var. 3 tane kangal var orada. <laughs> Tamamdır. Bundan önceki videoda bahçeye inmiştik. Yani bahçe videosu çekmiştik. Şimdi o bahçeden geri dönüyoruz. Şu an o bahçeden geri dönüyoruz. Dönüş yolundayız şu anda. Yolumuz devam ediyor arkadaşlar. Bak burada da kedi var. Bak bak bak. Gördün mü? Yazık, hayvanlar insanların arasında kalmış. Yolumuz devam etmektedir. Burası eski hastaneye giden yol. Burada eski hastane vardı. Videoyu durdurayım biraz, devam ederim biraz sonra. Saat artık gece oldu yani başladığımızda işimize öğle vaktiydi. Şimdi artık gece vakti. Bak burada da var bir tane köpek. Oo, et almış. Oha, burada da var. Bak. Et almış götürüyor bak.
Çok kalabalık var ya. Bayağı var hem de. Çok değil. İyi olmuş vaka sayısı. Binlerin altına düşmüştü en son. Ay şeylerin 10 binleri. Şimdi yine yükselmezse iyi. Şu an yüksellerin karşı yanındayız. Burada bir yükseller var. Yüksellerle ilgili video da çekmiştim. Market videosu. Kamera biraz elimizde sarsılıyor. O anlamda görüntü kirliliği oluyor, kusura bakmayın. Ama sesimizin iyi geldiğini düşünüyorum. Sesimiz iyi yani hiç olmazsa. Evimizin yoluna da az kaldı. Şu ileride de BİM var. İleride de video çekince insanlar garip bakıyor sanki kötü bir şey yapıyormuşum gibi. Bir sürü kötü bir şey yapan insanlar var. Onlara bakmıyorlar. Doğru değil mi? Videomuz devam ediyor bakalım. Şu an BİM'in karşısındayız. Ortam böyle. Çok insan var yani. Bayağı insan var yani. Saysan sayamazsın. Bak burası şey, benim staj gördüğüm yer. Açıksa oraya gidelim mi? Sahibi bakalım orada mı? Bak burada Yemen Elektrik. Açıksa gidelim mi bakalım. Bak. Ama orada çekemem büyük ihtimal. Oraya gireyim bakalım. Ne olacak? Arkadaşlar.
Sanki biz halinde bir şey yaptık. Biz aşı olduk.
Staj yerinden çıktım. Şimdi. Ama üzücü bir durum var. O durum da şu. Şarj 2 kaldı. Kameranın şarjı bitti yani. Bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun devamı biraz şey oldu. Uzun oldu yani. Videoyu sabah çekmiştim. Şu an gece. Bak gördüğünüz gibi. O videonun devamı biraz geç oldu. Yarın yükleyeceğim yani sabah olduğu zaman kanalda olmuş olacak. Yani en son Mehmet Hoca ile beraber video çekmiştik. Onu yükledim. Bu şu an izlediğim videoda o şeyden dönüş yani. Eve dönerken yürüyerek geldim. Onun da videosunu çektim. Yani şu an o videoyu izliyorsun. Şöyle nasıl? Bak bazı yerler karanlık. Şu an nerede daha güzel gözüküyor? Burada güzel gözüküyor. Güzel yer bulamadım ya koymaya kamerayı. Öyle elimde dolandırıyorum da. Bak burası güzel sanki. Güzel güzel. Şey olsa, aydınlık olsa, güneş falan var, iyi oluyor. Bak böyle nasıl? Biraz karanlık sanki. Bu video biraz böyle nasıl oldu? Kötü oldu sanki ama. Yani başlangıç sabah, devamı gece, sonu da akşam olur, şey olur herhalde. Sabah. Yarın devam ettireyim acaba videoyu? Yok ya, gerek yok. Yüklerim yarın. Bu videoda yani bitiririz bu konuşmadan sonra. Benim söylemek istediğim bir şey yok. En son işte videoyu bitirmek için çektim bu şu an izlediğin şeyi. Ya, YouTube'a başladım ama şey yok yani. Video çekme konusu yok. Neyle ilgili video çekeyim? Hani çektiğim videolar mesela şimdi oyun videosu çekmek istiyorum. Acaba bu videodan sonra bir oyun videosu yüklesem beğenilir mi yani? Beğenilir mi, beğenilmez mi? Ona göre hiç bilmiyorum.
Ama yine de yükleyeceğim. Bir oyun videosu yükleyeceğim, bakalım ne olacak. Hani küçük yaşta insanlar için, mesela benim yaşıtımda ya da benden daha küçükler için, benden büyükler için pek mantıklı değil, izlenmez belki ama yine de olsun. Ha bak burada güzel gözüküyor. Bazı yerlerde karanlık. Şöyle bak, yüzüm burada güzel gözüküyor. Böyle tutayım o zaman. Böyle de tutulmuyor ki. Neyse, dediğim gibi bir oyun videosu çekeceğim. Bakalım beğenilecek mi? Şu an en son attığım video bakalım kaç izlenmiş. 11 görüntülenme olmuş. 10 dakikada mı? Herhalde öyle bir şeyler işte. İyi aslında. En son baktığımda 161 kişi girmişti benim kanalıma. 161 kişi. Şimdi bir kanal analiz videosu çekeceğim bak. Bakalım nasıl olacak. Şu an saat kaç? 11.30. 11.27. Yani öğle vakti başlattım. Şimdi 11 oldu saat. Bu videodan sonra oyun videosu çekeceğim. Oyun videosu yayınlayacağım. Farklı konularda karşınızda olacağız. Daha iyi eşyalarla hem de. Şu an var ya, uf diyorum sana. Şu anda 5 saat boyunca video çekebilirim. Yani böyle kameraya koyarım, 5 saat boyunca saçmalarım, sen de dinlemek zorunda kalırsın. Bir hafıza kartı aldım. Bak göstereyim onu sana. Öbürkü videoda göstereceğim. Bir hafıza kartı aldım. Tamam mı? 32 GB. En kaliteli videoyu 1,5 saat çekebilirim. Ondan bir düşüğü, yani 2 milyon piksellik videoyu 5 saat boyunca çekebilirim. 5 saat burada benim saçmalamamı dinlersin, kalırsın ortada. Yani iyi bir şey. Video çekmek için bir hafıza kartı aldım. Kameram güzel. Yani kamerada bir problem yok. Kamera güzel, değiştirmeye gerek yok. Bir de şey alacağım, neydi onun adı? Hani böyle kameraya sabitlersin durur ya. 2 metre boyunda alacağım. 100 lira civarında. Şöyle hani böyle sabitliyorsun duruyorsun ya. Hatırladın, biliyor musun? Biliyorsan bilirsin yani, aklına gelirse.
Böyle yani kanal için bir şeyler yapacağız. Ben dur şöyle bir bakayım. İlk videoyu ne zaman atmışım? İlk videoyu deneme videosu çekmişim bir ay önce ve 153 görüntülenme. 153. Bence çok iyi bir şey. Yavaş yavaş yapıyoruz bu işi. Bakacağız bakalım. Evet, saçmalamaya devam ediyoruz. Şu an beni izleyen sayısı kaç? 0. Şaşırdık mı? Hayır. Bakıyorum ki yorumlarda kimse bir şey yazmamış. Tabii birkaç kişi yazanlar var. Hani onlara da teşekkür mü edeyim, ne diyeyim bilemedim. Biraz dışarı göstereyim mi? Bak dışarı neresini göstereyim ya. Dışarısı kapkaranlık yer. Aha. Güzel mi? Bakayım bakalım, biraz camı açayım. Gözüküyor mu şeyler? Bak ileride büyük bir ev var, bina. Orada dağlar falan var. Aslında sabah çekebilirim. Yarın sabah belki çekerim. Böyle bir ortam yani. Sence güzel mi? Bence güzel herhalde. Güzele yakın. Bak şimdi sana bir şeyler göstereyim mi? Bak şimdi izle. Bak buraya gözüküyor mu? Bak biraz yaklaştırayım. Görebildin mi? Burada bizim boylarımız falan yazıyor. <laughs> Biz burayı kaydetmiştik. Bak göstereyim. Benim boyum burada var. Şöyle ölçelim. Bak hemen hemen biraz uzamış. En son çektiğimize göre. Öyle ya, bir şeyler saçmalamışız burada. Burada boy çizelgesi var işte, böyle boylarımızı çizmişiz. Bu da Zeynep'in çizgisi. 2020'de öyle boyuymuş. Öyle yani, bu işler böyle. Şöyle biraz kartı da göstereyim hatta size. Avantaj olsun, bak bu 32 GB hafıza kartı. Bunu buraya koyacağım. Yarın videosunu çekeceğim. Onu da izle. Onu da izle. Orada da saçmalayacağım.
Ama ses güzel. Kabul et. Ses güzel. Artık bu saatten sonra seste bir problem olursa bırak git yani buraları, anladın mı? Seste sıkıntı olmayacak. Hafızada da sıkıntı yok. Kamerada da bir problem yok. Tek problem konu yok. Neyle ilgili video çekeceğimi bilmiyorum yani, anladın mı? Burada 5 saat saçmalarım, sen de beni dinlemek zorunda kalırsın. Anlıyor musun? Bugün ne oldu biliyor musun? Bak şimdi sana bir şey anlatacağım. Bugün TYT sınavı için deneme sınavı vardı, tamam mı? Oturdum burada, uzandım. 2 saat burada uzandım. Hiç kalkmadım. Tabii birkaç kere babam çağırdı. Yemek yedim. O zaman kalktım. Onları saymazsan hiç kalkmadım. 2 saat burada. Bak ne kadar zor bir iş değil mi? Telefonla tabii hani online sınav ya. Telefonla test çözdüm. Barajı geçtim. 100 TYT barajı 150 puan ya. Benimki 158 oldu, tamam mı? Matematik hiç çözmedim. Türkçeden 18, 16 doğru, 18 yanlış, 6 boş. Çünkü Türkçenin soruları çok uzun ya. Sonra dedim bırak böyle soru olmaz. 6 tanesinin son 6'yı hiç okumadan geçtim direkt. Çünkü bayağı uzunmuş ama süren bayağı yetti yani. Yarım saat kaldı TYT yani. Sınav, normal sınav nasıl geçer bilmiyorum ama. Şu an yapılacak bir şey kalmadı. Biraz daha saçmalayıp kapatacağım. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen kanalım varsa söyle, ben de sana abone olacağım. Aslında komik değil ama espri yapmak istedim işte. Şu an hakkında kısmına baktığım zaman kendi kanalımın 1695 görüntülenme var. Gerçekten iyi bir başarı bence. 12 dakika boyunca saçmaladık. Herkes beni alkışlasın. Alkışla. Ben alkışlayayım. Ben alkışladım, sen de alkışla beni.
Acaba bunu atmayayım ya. Çok saçma oldu. <laughs> Şaka maka derken zaman çabuk geçiyor be abi. <laughs> Ne diyeceğimizi bulamadık. Yarın da AYT sınavı var. AYT sınavın testi, onu da yaparım büyük ihtimalle. Bakalım ne olacak. Kaldık böyle ortada. Takipçilerimiz de ben. Artık kaç tane takipçimiz var? 27. Yok 27 değil. Keşke 27 olsa. 24. Bir türlü 30 olamadık. Üzücü bir durum. En iyisi videoyu kapatayım biraz. Daha çok saçmalamayayım. 5 saatimiz var. 5 saat saçmalarsam burada kimse dinlemez. Gece gece. Kapatayım videoyu. Sen çoktan kapattın değil mi? Sen bu videonun sonuna kadar izlemedin. Ve şu anda sesimi duymuyorsun. O zaman gidiyorum ben. Ben buralardan gideceğim ve sen tek kalacaksın. En iyisi kapatayım ya. Hadi bakalım. Şu an saat 11:37 ve kanalımız 24 abone. Bakalım bir günde kaç abone artacak? 0 mı 1 mi? Bir abone artarsa iyi. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Diğer videoları izlemeye devam edin. Belki abone de olursunuz hani böyle acırsanız falan. Benim söylemek istediğim başka bir şey kalmadı. Bence eğlenceli geçiyor yani. Video çekim işleri. Eğlenceli geçmese zaten çekmem. Umurumda bile olmaz ki. Çok da olmuyor aslında. Olsun. Öylesine. Yani. Ve 15 dakika oldu. <laughs> 15 dakika boyunca saçmaladık. Bu videoyu tam izlediysen seni de bir alkışlayayım en iyisi. <laughs> En iyisi kapatayım ben videoyu. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz. Şu anda ortalama 20 tane videom var. İzle izle bitmez, anladın mı? Hadi bakalım. Devamı da gelecek yani, unutma. Sen videoları beğen, abone ol. Bir de yorum falan yazarsan bu kadar yeter. Bak bak gördüm nasıl terledim bak. Neden? Bilmiyorum. Hadi bak.